Dostlar merhabalar. Seans sonu videomuzu hazırlıyoruz. Ee, gayet güzel bir gün geçiriyoruz. Herhangi bir sıkıntı görmüyorum hisse senetlerinde. Şöyle bakalım neler varmış. İlk olarak Cante'den başlıyorum. Cante'de neler oluyor? E, Cante sabah kırk üç milyonla e, tavan kitlemişti. Şu an ise kırk sekiz, yaklaşık olarak da kırk dokuz milyonluk bir tavan kilidiyle e, yarın için herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Yarın bakacağız. E, herhangi bir bozulma olmazsa ona göre devam edeceğiz. Şu anlık yaklaşık olarak da kırk dokuz milyonluk bir lot ile tavanda duruyor. E, Allah razı olsun diyelim Cante'ye. E, tekrardan e, halka arz olmuş hisse senetlerinin döndüğünü göstermiş oldu bizlere. Şu anlık herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Tekte uzun zamandır beklenen bir hisseydi. Bugün tavan kilitledi ama otuz yedi binle tavan kilitledi. İnşallah kitlemeye devam eder dedim ama şu an tekrar tavanı bozuldu. E, şu an görüyorsunuz da alım satımları günlük bazda kim almış satmış ona bakayım. Alanlar kısmına baktığımız zaman Ak Yatırım ve Ziraat toplamış. Satanlarda da Gedik bir buçuk milyonluk bir lot satmış Tekno'da. Ee, bakalım inşallah düzelir. Tekno'da bayağı bir bekletmiş hisse senetlerinden ee, bir tanesi. Formatı sabah paylaşmıştık zaten. Ee, şu an itibariyle tavan kitlemek üzere yirmi yedi binlik bir lotu kaldı. Ee, daha sonra tavan kitleyecek. İhlas Gazeteciliği e, sabah da söyledim. E, bunda yüzde üç yüz küsürlük bir e, bölünme olayı var. Bedelli olayı var. Ondan dolayı da şu an kağıdı biraz sıkıyorlar. Onay geldikten sonra ufak tefek biraz çıkış yaptıktan sonra e, oralardan da tekrar bölünecektir. Aydem Aydem bizi bıktırdı Aydem. E, dokuz yirmi ikileri gördü bugün. E, günün düşüğü ise dokuz T L'leri gördü. E, ama mümkün mertebe çok fazla aşağıda salmıyor. Ama e, çıkmaz konusunda da bayağı bir sıkıntısı var. E, dokuz yirmi ikinin üzerine atamadı bugün. E, baktığımız zaman İşyat'ın e, topladığını görüyoruz. Mesela şurada seksen binlik bir e, lotun da alındığını gördüm. Şu an şurada baktığımız zaman seksen binlik bir lot alınmış. E, genel olarak bir bakalım. Bunda kim neler yapıyor. Alanlar kısmına baktığımız zaman İşyat'ın topladığını görüyoruz. Ak Yatırım ve İşyat e, ilk sıralarda. Hatta küçük yatırımcı olarak tabir edebileceğimiz diğer yatırımcılarda ise iki yüz otuz yedi binlik bir alım var. Satanlar kısmına baktığımız zaman Halk, Yapı Kredi ve Vakıf'ın ilk sıralarda sattığını görüyoruz. Ama diğer vatandaşlarda, diğer e, aracı kurumlarda ise beş yüz binlik bir satımın olduğunu şu anlık görüyoruz Aydem için. Ama İşyat'ta ciddi bir toplama var. Aydem'i çıkaracak e, büyük bir ihtimalle aracı kurumda İşyat olacaktır diye düşünüyorum. Bion e, on dokuz kırk dörtleri gördü, e, on sekiz kırk dörtleri gördü bugün. E, İnşallah on dokuz kırk dörtleri de görür ama e, on sekiz sıfır ikide en alt e, görmüş olduğu rakamda bakalım e, gün içerisinde neler oldu. Halk Yatırım ve e, Q N B Finans Bank'ın topladığını görüyoruz. Satanlar kısmına baktığımız zaman da e, bir milyon ve bir milyonun altında bir satım olduğunu görüyoruz. Ama ciddi anlamda Halkbank'ın topladığını görüyoruz arkadaşlar. Bayağı bir şey. Hatta şöyle bakayım bir on günlük bazda bakayım buna.
Alanlar kısmında Deniz üç milyonluk bir lotu var. E, H S B C'nin dokuz yüz yetmiş binlik bir lotu var. Tera'nın sekiz yüz on binlik bir lotu var. Satanlar kısmına baktığımız zaman da A bir Kapital on günlük bazda yaklaşık olarak üç milyona yakın bir lot satmış. Yipaş'ın dokuz yüz kırk altı, Garantisinin ise sekiz yüz beş binlik bir lot sattığını burada söylemek mümkün. on günlük pastaya baktığımız zaman e, görüyorsunuz iki yüz, e, iki milyon dokuz yüz yetmiş yedi bin A Kapital. Alanlar kısmında ise Deniz'in üç milyonluk lotunun olduğunu görüyoruz. E, Bion için ben çok fazla bir sıkıntı görmüyorum arkadaşlar. Onu sizlere söylemiş olayım. Galata Wind dün de konuştuk. Birkaç arkadaş da sormuştu. E, Telegram'da bir canlı sohbet muhabbeti varmış. Onu da daha yeni öğrendik. Orada da konuştuk. E, şu an görüyorsunuz beş sıfır iki en yüksekleri gördü. dört seksen yedi en düşükleri gördü. Ama genel itibariyle toplandığını gördüm ben bugün. E, Galata Wind için. Hatta şöyle yapalım. Bakın. E, hatta şöyle bir yapayım önce. on günlük bazda ak yatırımı görüyor musunuz arkadaşlar? Bak daha önceki videolarda sabit. Orada da dedim ak yatırım bu hisseyi götürecek hisselerden, şeylerden bir tanesi, kurumlardan bir tanesi. Hala lafımın arkasındayım. on beş milyon, on altı milyon e, yaklaşık olarak lotu var. İşyat'ta altı milyonun üzerinde lot var. Garantide dört milyon üzerinde lot var. Satım kısmına bakalım. Dağınıklığı görüyorsunuz değil mi? Bakın bak şu kısım önemli. Bakın şu kısım önemli. on beş milyon bir tane aracı kurumda. Satanlar kısmına baktığımız zaman bakın dağınık. Görüyor musunuz? sekiz milyon, yedi milyon, iki milyon, iki milyon vesaire gibi e, düşünebiliriz. Yani sıkıntı ben hiç bu şekilde bunda görmüyorum Galata Wind'de. Hatta şöyle de bakalım. Günlük bazda Ak yatırımın üç milyon yedi yüz bin, bir milyon yedi yüz bin Q yedi Suite gelmiş, yabancı da gelmiş. İş yatırım bir milyon üzerinde bir lotu var. Satanlar kısmına baktığımız zaman Gedik bir nokta altılık bir satım var. Ziraat'ın bir milyon yüz binlik bir satım var. Oyağın sekiz yüz binlik bir satım var. Ama baktığımız zaman genel olarak bak şu diğer yatırımcı dedikleri olay arkadaşlar şu şekilde düşünün. Halka arzı zamanında girmiş birçok da aracı kurum. Yani baktığımız zaman elli altmış tane aracı kurum var. Bu aracı kurumdan satan vatandaşlar olarak düşünebilirsiniz bunu. Sizlere bu şekilde söylemiş olayım. E, bu diğer kısımlara baktığımız zaman mümkün mertebe e, vatandaşlar almıyor. Yani dağınık bir aracı kurum alımı yok. E, Ak yatırımın mümkün mertebe topladığını bu hisseyi de götürecek e, aracı kurumlardan bir tanesinin de Ak yatırım olduğunu söylemek mümkündür arkadaşlar. E, N T Gaz, N T Gaz'da neler oluyor ona bakalım. N T Gaz arkadaşlar bugün on otuz altıları görmüş bir hisse senedi. En küçük, en düşük olarak da dokuz yüz doksan beşleri görmüş hisse senetlerinden bir tanesi. Bakalım şöyle. Alanlar kısmına baktığımız zaman sığ bir hisse.
Çok fazla bir alım satımın olduğunu söylemek mümkün değil. E, Yapı Kredi'nin seksen sekiz bin, A bir Kapital'in seksen altı binlik bir alımını görüyoruz. İşyat'ın doksan dokuz bin, e, Vakıf'ın ise seksen altı bin satımının olduğunu görüyoruz. Yani bunda bilmiyorum millette mi kalmadı, küçük yatırımcıda da mı kalmadı? E, insanlar kolay kolay e, satmıyor gibi bir şey yani bunda. E, alanlar kısmına baktığımız zaman bizim on günlük bazda yedi yüz on altı bin, Yapı Kredi'nin dört yüz elli bin, e, Vakıf'ın ise yüz kırk dokuz binlik bir topladığını, satım kısmına baktığımız zaman da Deniz'in otuz dört bin yüz seksen bir garanti, e, Halk'ın ise yüz seksen bir binin yine üzerinde bir satımın olduğunu, Osmanlı'nın da yüz altmış dört binlik bir satımın olduğunu söylemek mümkün. Bunu da mümkün mertebe bizim e, menkulle Yapı Kredi'nin topladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Pasta olarak baktığımız zaman da bu şekilde. Evet. Başka ne vardı? E, Natural'i söyledik. E, Granit, Granit malumunuz yüzde yüz bölünmeyi bekleyen hisse senetlerinden bir tanesi. Şu an için ben güveniyorum. İşin doğrusunu söyleyeyim. E, benim güvendiğim hisse senetlerinden de bir tanesi. Bakalım neler olacak. on günlük bazda baktığımız zaman toplayanlar olarak Info'nun bir nokta altılık bir topladığını görüyoruz. E, Philips Capital'in dört yüz binlik bir topladığını görüyoruz. Halkbank'ın ise üç yüz seksen sekiz binlik bir e, topladığını görüyoruz. Ama burada e, hisse senedinin içinden geçen kim olmuş? Ziraat Bankası olmuş. bir nokta altılık satış mı var? Yapı Kredi'nin ise yedi yüz altmış üç binlik bir satım var. Şimdi şöyle bakınız, burada e, toplayan Info, e, burada satan Ziraat kafa kafaya karşılamış. Ama Philips'e bakalım dört yüz on bin, ama ikinci satışta baktığımız zaman Yapı Kredi. Şimdi satışın daha fazla olduğunu burada söylemek mümkün. Ama şöyle bir durum var. Bunda bedelsiz olayı olduğu için benim için mantıklı. Ama şu anki şu hareketini farklı bir hisse senedinde görmüş olsam şunu derdim. Ya işte hemen hemen kafa kafaya topluyorlar. Alımın biraz daha önde olması gerekiyor diye düşünürdüm veya söylerdim. Ama burada bir beklenti var. Borsada nedir? Her zaman için beklentidir. Beklenti her zaman için kazandırır arkadaşlar. Evet, Matriks günün yüksek olarak otuz yedi seksen dörtleri gördü. En düşüğü ise otuz altı yetmiş sekizleri gördü. Bugün trade yapan vatandaşlar güzel paralar kazandı bu hisse senedinde. E, alanlar kısmına baktığımız zaman Ak Yatırım on yedi bin, e, Yipaş'ta on altı binlik bir alım var. Satanlar kısmına baktığımız zaman Vakıf'ın ve Gedik'in e, biraz güçlü sattığını görüyoruz. Yani satımın önde olduğunu söylemek e, bu hisse senedi içinde mümkün. Yani artık e, bunda uzun vadeci kalacak vatandaşlar hiç bakmayacak zaten. Yani mümkün mertebe bir sene iki sene bekleyeceklerse hiç bakmayacaklar. E, şu an İşyat'ın topladığını görüyoruz. iki yüz elli binlik bir alım var. T E P ve T E P'in seksen beş binlik bir alım var. Satım kısmına baktığımız zaman da iki yüz yirmi bir bin Ziraat, Yapı Kredi'nin ise yüz otuz binlik bir satımın olduğunu söylüyoruz. Ee, ama uzun vadede herhangi bir sıkıntı yaşatmaz ama kısa vadede e, trade yapacak vatandaşlar gayet güzel e, paralar kazanabilir. Ama e, kısa vadede de çok fazla bir şey beklemiyorum. Ben bu hisse senedinde onda neden olduğunu da söyleyeyim. Şimdi soracak vatandaşlar bildiğim bir şeyim var diye. Hayır, bildiğimiz bir şey yok arkadaşım. Ama arka arkaya halka arz geldiği için yeni o, halka arz olan hisse senetleri de mümkün mertebe biraz sıkıntı yaşıyor.
Şimdi baktığımız zaman da Turex'e bakalım. Turex alanlar kısmına baktığımız zaman dokuz yüz otuz iki binlik bir alım var. Bizim menkul ise yedi yüz otuz binlik bir alım var. Oyan ise altı yüz yetmiş sekiz binlik bir alım var. Satanlar kısmına baktığımız zaman Ziraat çok güçlü satmış. bir nokta üç gün, üç binlik bir satım var. bir nokta üç yüz altmış binlik bir satım var. Yapı Kredi'nin ise yedi yüz otuz beş binlik bir satımın olduğunu söylüyoruz. Turex pasta olarak baktığımız zaman seksen dokuz binlik bir e, alımı var. Tacirlerin ise yetmiş yedi binlik bir alım var. Satımlar kısmına baktığımız zaman da Meksa'nın iki yüz doksan beş binlik bir güçlü satım var. Yani Turex şu an için arkadaşlar e, benim için çok mantıklı bir hisse kağıdı olarak gözükmüyor. En azından e, burada patronun e, bir şeyler sunması lazım. Ne bileyim bir kapatması lazım. Şirkete dair güzel bir şeyler paylaşırsa e, hisse için olumlu bir şeylerin olması lazım. Yoksa bu şekilde devam ederse e, bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Evet, şu an ise Galata Wind arkadaşlar halka arz olduğu fiyata geldik çok şükür. Hatta halka arz olan fiyatın üzerinde de e, inşallah bugün itibariyle çıkarız. Ya bunda bir şey var. E, mümkün mertebe baskı var bu hisse senedinde. Arkadaşlar istedikleri kadar bu hisse senedini baskılasınlar. Şu an halka arz olmuş hisse senetlerinden en güzellerinden bir tanesi diye e, düşünüyorum ben bunu. on günlük bakın şöyle bakayım. on günlük görüyorsunuz değil mi? Bak satanlara bak. Satanlara bak. Dağınık dağınık satılmış. İşte sekiz bin satılmış, yedi bin satılmış, yedi milyon satılmış, iki milyon, iki milyon satılmış. Ama burada ne var? Burada alanlar kısmında toplanıldığını görüyoruz. Bakın tek e, aracı kurum tarafından toplanıldığını görüyoruz. Ve maliyet kısmına bakar mısınız? beş kırk sekiz. beş kırk sekizden bu vatandaşlar maliyetlenmiş. E, şu an kaç kademe var? beş, altı, yedi kademe. Hadi sekiz kademe şu an kardalar. Yani sekiz kademeye de şu an satacaklarını da zannetmiyorum. Ve malın yüzde kırk beşlik bir kısmı, yüzde kırk beşlik bir kısmı Ak Yatırım'da. yüzde on sekizlik kısmı İşyat'ta. yüzde on ikilik kısmı da e, baktığımız zaman garantide. Şimdi şöyle düşünelim. Şu üç aracı kurum aralarında dese ki kardeşim biz bu hisse senedini istediğimiz yere götüreceğiz dese götürebilir arkadaşlar. Yani şu üç tane aracı kurum e, isterse bunu on lira yapar, isterse yirmi lira yapar. Bu elindeki malı tuttuğu sürece e, şu anlık herhangi bir sıkıntı da ben bu hisse senedi için e, görmüyorum. Yakinen takibinde arkadaşlar herhangi bir olumsuzluk gördüğüm zaman da sizlerle paylaşırım. Gün sonunu bu şekilde kapatacağım. E, sizden gelenler olarak da bu videonun altına yazabilirsiniz. E, bakmak istediğimiz veya da öğrenmek istediğiniz bir sıkıntı yaşadığınız hisse senedi varsa sabah e, seans başı videomuzda paylaşabilirim sizler için arkadaşlar. Telegram sayfamızda akşam e, müsait olursak inşallah canlı sohbet olarak e, açmayı düşünüyorum. E, gelecek vatandaşlar için de Telegram'ı şu şekilde göstermiş olayım arkadaşlar. Şu şekilde Telegram'a gelmek isteyen vatandaşlar bu şekilde bekliyorum. Borsa İstanbul olarak veya da Borsa Gündem olarak araştırabilirsiniz. Alt kısmı açıklamalar kısmına da Borsa Gündem'in e, şu anki e, Telegram sayfamızın e, linkini koyacağım. Gelmek isteyen vatandaşları bekleriz. Allah'a emanet olun. Bol kazançlar diliyorum.